Kim geldi? Kim geldi? Aa, baba ne getirmiş? Aa, baba oyuncak getirmiş Kerem'e. Oyuncak araba. Ne güzel. Hadi gel. Bak Kerem nasıl?
Tan.
Aa, kırmızı renkte araba getirmiş babası Kerem'e. Gel gel. Buraya doğru gidelim. Gel dön. Otur otur. Otur otur. Sür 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 sür. Dön buraya. Dön gidelim oraya. Gir. Güzel mi Kerem araba? Çarptın. Ah, çarptın çarptın, ne yaptın? Hadi git. Git. Aa, ne güzel arabası var Kerem'in. Babasını... Kerem'i yakalayacağım. Kerem'i yakalayacağım arabasıyla. Yakalayacağım. Yakalayacağım. Kaçma. Hayır. Bin bin, sürerek kaç. Sürerek kaç. Bin. Oh, yakalayacağım Kerem'i. Ne oldu? Ah, yok yok. Kırıldı mı? Kırılmamış. Sür. Yakalayacağım Kerem'i. Bak, yakalayacağım. Kaçma. 3, yakalıyorum. 2, 1, yakalıyorum. Yakaladım. Yakaladım, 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 yakaladım. Ay, ne yapıyorsun? Çarpa çarpa gidiyor ya bu. Tamam otur otur. Tamam otur. Otur. Tamam otur. Bakın arkadaşlar. Lastiklerine, jantlarına bakın. Beyaz jantlı. Kırmızı renkte arabamız. Sür sür bakalım, sür. Sür arabaya hadi sür. Sür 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 sür. Gez iyice ortalığı gez. Aa, çarptı. Bakayım kıyılmış mı? Aa, Kerem çarptı. Lambası gitmiş. Aa, tamir edelim Kerem. Tamir edelim Tedin. Tamir etmemiz lazım. Ne yapalım ya? Ne yapıyorsun?
Tatlı.
Aa, tatlı Kerem. Tamam hadi sür. Sür, yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Süremiyorsun bile ya Kerem. Getir buradan böyle geç. Hop hop döndürelim seni.
Aa tatlı. Aa kırılmış Kerem, gel bak.
Gideyim mi?
Gel. Burası kırılmış. Burayı ne yaptın? Kırdın ya arabayı.
Tutayım.
Tamir etmesine bak ya. <laughs> Nasıl tamir ediyorsun?
Bak sattım.
Tatlı bakın arkadaşlar. Kırmızı renkte. Direksiyona bakın. Kerem pedalları yok mu onun? Burada pedalı var. Sen niye basmıyorsun pedallarını?
Bir
Bas, bas buraya bas. Bas, bas bakalım. <laughs> Diğer ayağında ikisine de basabilirsin. Bak bunu buna bas. Getir bunu buna bas. Bunu da buna bas. Hadi sür. Bas. Sür. Sür. Bas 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 bas. Sen yakalayacağım seni.
Kaçın.
Ya kaçma kaçma kaçma, yakalayacağım, kaçma kaçma. Aa tutun tutun tutun. Ben bineceğim. Ben bineceğim. Ben.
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 Bam.
Ya aa yine çarptın Kerem ya. Olmaz ki öyle. Gel bak bak burayı çarptım. Bak bak bak. Bak buraya çarptın. <gasps> Aa plakan yırtıldı Kerem.
Nasıl
Yıldızlı plakası yırtıldı. Ne yaptın öyle sen? Plakan yırtıldı.
Abi
Tattın mı? Tatmış Kerem. Tamam. Hadi sür bakalım. Sür. Aa, direkt çarptın ya. Arabayı portalığa çevirdin ilk günden. Olmaz ki. Sen var ya sen, yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Sen var ya sen. Sana bir daha oyuncak olmak yok. Kaçma. Kaçma. Seni seni seni. Allah. İyi misin? Düştü. Hadi gel bir tane daha sür arabanı. Sür. Hadi git bir tane. Allah Allah. Ay düştüm. Ne yapıyorsun? Sür arabanı bir tane daha. Ben bineceğim Kerem'in arabasına. Aa, Kerem arabasını sürüyor. Çarpı. Sür. Otur sür. Otur. Otur.
Dedi mi abi?
Çiçek.
Şey.
<laughs> Çiçek.
Dedi mi?
Oh. Ay sen kırıyorsun bütün oyuncakları. Niye kırıyorsun?
Tatma tatma.
Tatmış Kerem. Hadi sür bakalım. Sür.
Ba.
Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Ba.
Kapısına bakalım. Hadi getir. Getir kapısına bakalım. Kapısı nasıl bir kapı bunun? Aa, bakın buradan açılıyor. Açılmıyor ama <laughs> üstünden biniyorsun. Küçük olduğu için kapıya gerek yok. Buradan pedallarını çeviriyor Kerem. Buraya da oturuyor. Çok güzel bir koltuğu var. Burada direksiyonu var düdüklü.
Abi aç gidiyorum abi. Aç diyorum. Aç gidiyorum.
Nasıl açıp? Kesin mi buradan? Açılmıyor ki bu. Seni yakalayacağım. Bütün oyuncakları kırıyorsun. Yakalayacağım seni. Yakalayacağım. Lan kaçma. Aha, buradan yakaladım. Buradan yakaladım. Buradan. Arabasını çalacağım. Arabasını götürelim hadi. Hadi arabasını götürelim. Götür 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 arabayı. Aa, aa, aa. Yakaladı bizi Kerem. Yakaladı bizi. Kaç kaç kaç. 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 Kaçacağız. Kaçacağız arabasını çalıp Kerem'in. Kaç hadi kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Ay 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 yakaladı. Ay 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 ay.
Allah.
Ay ay ay.
Nana nana.
Ay, ay yakaladı. Allah.
Nana.
Üstüme çıktım. Ne yapıyorsun? Tamam tamam polis abi tamam. O arabayı alacağım senden, görürsün. Sen o arabadan in, ben o arabayı almazsam sen görürsün. Görürsün sen.
Aa. Şima.
İn aşağı. İn. O arabayı çalacağım. Benim o araba.
Benim mi?
Aldım aldım aldım. Ay bırak, in in in, ben alacağım, in. Ay, hadi kaçalım, yakalayamamışsın bizi.
Da.
Kaç kaç. Düştü arkadaşlar. Düştü, kaçalım hadi. Hadi kaçalım. Yakalayamasın bizi. Kaç kaç. Aa, geliyor, geldi.
Vam.
Kaç kaç. Kaç. Allah, çarpa çarpa. Arabayı hurdalığa çevir.
Allah.
Okey al. Yine düştü. Kaç. Kaçmalıyız. Kaçmalıyız. Düştü arkadaşlar, kaçmalıyız. Kaç. Ay, geliyor Allah. Gelme.
One.
Kaçıyor, kaç kaç. Allah.
R. R. A. T. A. T.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Aa, tattık. Çarptık. Yine tutmuş beni. Tamam abi vurma. Ay kaçıyor, kaçmamız lazım. Ay, ay geliyor. Ay geliyor, kaçmamız lazım. Ay. Ay gelme. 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 Yakalayacak polis bizi. Yakalayacak, arabasını çaldık diye. Allah.
Da.
Aa, peşimizi bıraktı. Yakalayamaz ki. Yakalayamaz ki.
Seni var ya. Yakalayamaz ki beni, arabasını çalacağım. Ah, ah, yakalayacak. Ah, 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 yakaladı bizi. Yakaladı bizi. Dikkati dağılınca kaçmam lazım. Saklanayım, saklanayım, bulamazım. <laughs> Gördü bizi. Bay bay yap Kerem, bay bay yap. Bay bay. Bay bay.